Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden yedi Şubat. Saat sabah üçü yirmi geçiyor. Kanalımızın açıklama kısmında belirttiğim gibi piyasa ciddi anlamda bir bilgi kirliliği ve e, bilinçsizlik ile karşı karşıya. Bu bilinçsizliğin sonucunda da maalesef kaldıraçlı piyasalara girenlerin çoğu sermayelerini kaybederken borsa tarafında ise ciddi anlamda kasalarını eritenler var. Bu konuda sizlere elimden geldikçe on madde halinde nasıl başarıya ulaşılacağını aktarmaya çalışacağım. İlk maddemizle buyurun başlayalım. İlk maddemiz arkadaşlar, sermayemizi minimum on eşit parçaya bölün ve hiçbir zaman tek ürüne sermayenizin onda birinden fazlasını riske etmeyin. Biliyorsunuz ki finansal piyasalarda hiçbir zaman kazanacağımızın garantisi yok. Bazen çok güvenilen enstrümanlar bir anda hayal kırıklığı yaşatabiliyor. Bütün finansal piyasalar için de geçerli tabii ki bu söylediğim. Gerek borsa, gerek kripto, gerekse forex hiç fark etmeksizin arkadaşlar bu finansal piyasaların tamamı risk barındırıyor. Piyasada aslında biz e, başladığımızdan süregelen e, bize öğretilen, üstadlarımız tarafından bize öğretilen bir söz vardır. Asla bütün yumurtaları tek sepete koymayın. Hepsini tek sepete koyarsanız sepet düştüğü gibi bütün yumurtalar kırılır ve elinizde hiçbir şekilde yumurta kalmaz. Fakat farklı sepetlere koyarsanız bir sepet düşse bile diğer sepetlerdekiler sağlam kalır. Bundan dolayı arkadaşlar kesinlikle sermayemizi tek enstrümana bağlamıyoruz. Sermayemizi minimum on eşit parçaya bölüyoruz ve bu şekilde işlemlerimizi devam ettiriyoruz. İkinci maddeye gelecek olursak arkadaşlar, ikinci maddemiz bir işleme ya da ticarete girmeden önce muhakkak yol haritanızı belirleyin. Hemen şuraya da yazalım. Bak hemen şöyle yazalım. Burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Burada aslında işleme girmeden önce girişinizin nerede olacağı, hedeflediğiniz bölgenin neresi olduğu ve en önemlisi zarar durdurma seviyenizin nerede olacağı çok çok önemli. Çoğu kişide işleme girildikten sonra duygular devreye giriyor. Bu durumda zaten biliyorsunuz işlemin zarar yazması ve işleme girilirken stop loss kullanmamasından kaynaklı dönüş beklentisi oluşuyor. Bu dönüş beklentisi çoğu kişide kaldıraçlı piyasalarda özellikle hesap likit olana kadar devam ediyor. Bu çok sık karşılaştığımız, çok e, denk geldiğimiz bir durum. E, hisse senetlerinde ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere, hatta çok fazla uzatmadan. E, hisse senedi tarafında da stop kullanılmadığı zaman bazen bir hisseyi yani tarihi boyunca göreceği en yüksek seviyeden almış oluyorsunuz ve hisse bir daha asla o seviyeye gelmiyor ve değer kaybı yaşıyor.
Paranız sürekli erimiş durumda bekliyor. Ondan dolayı arkadaşlar bir işleme girmeden önce muhakkak yol haritamızı belirlememiz gerekiyor. Giriş seviyemizin ne olacağı, kar alma noktamızın ne olacağı ve en önemlisi stop loss noktamızın ne olacağı konusunda ciddi anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun planlamasını yapıp ondan sonra işleme dahil olmamız bizim faydamıza olacaktır. Bizi piyasalarda özellikle e, riskli enstrümanlarda ya da gelmeyecek seviyeleri görmemizde ciddi anlamda koruyacaktır. Hemen şöyle üçüncü maddemizi ekliyorum arkadaşlar. Üçüncü maddemiz belli bir miktar kâra geçen işlemlerinizin zarar yazmasına asla müdahale etmeyin. İz süren stop kullanın. Çünkü işlemler kâra geçtikten sonra herhangi bir haber akışında ya da ekonomik veriyle beraber tam tersi yönde hareket edebiliyor. Böyle bir durumla karşılaşmak kârda olan işlemi bir anda zarara dönüştürüyor arkadaşlar ve bu zararın yanı sıra psikolojik yıpranmaya da sebep oluyor. Çünkü bu tarz durumlarda yatırımcılar ben bu işi yapamıyorum psikolojisine giriyor. Ee, bu da daha büyük hatalar yapmalarına, daha büyük endişelere girmesine sebep oluyor ve bu durumda da biliyorsunuz sermaye kaybına neden oluyor. Ee, böyle durumlarda arkadaşlar e, bizim kesinlikle eğer işlemimiz kâra geçtiyse bu işlemimizi iz süren stopla kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü iz süren stop e, bu riskin önüne geçiyor. Bu riskin önüne geçtikten sonra da arkadaşlar e, iz süren stopu koyduktan sonra da işlemimiz yukarı yönlü ya da aşağı yönlü, hangi yönde işlem açtıysak hiç fark etmiyor. E, alıcılı ya da satıcılı hiç fark etmeksizin eğer işlemimiz alıcılıysa e, işlemimiz kar yazmaya devam ettikçe onun stopunu iz sürecek şekilde yukarı çekmemiz gerekiyor. İşlemimiz satış yönlüyse de onu aşağı çekmemiz gerekiyor ki karımızı belli bir bölgede kilitleyelim ki işlem tersine döndüğü zaman e, veri akışlarında ya da işte herhangi bir e, ani bir doğal afette ya da bir e, ekonomik haber akışında sıkıntı yaşamamak adına bu maddemiz de çok önemli. Kesinlikle bu maddeye de riayet etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar, bu maddeler benim bugüne kadar finansal piyasalarda gördüğüm insanların hatalarından derlediğim, tabii kendi hatalarımdan da derlediğim ve çoğu kişinin de e, kullandığı, eğer başarılı olmak istiyorsanız ileriki süreçte sizin de kullanacağınız, belki de e, bir dönemden sonra paylaşacağınız maddeler olacaktır. Ondan dolayı kesinlikle riayet etmeniz gerekiyor. Gelelim dördüncü maddeye. Bir enstrümandan ya da işlemden şüphe ediyorsanız ya da kendinizi mental olarak iyi hissetmiyorsanız arkadaşlar piyasaya ara vermeniz gerekiyor. Piyasalarda kayıpların en büyük etkeni biliyorsunuz psikoloji. Sağlıklı düşünmenin olmadığı ortamlarda sağlıklı işler de olmuyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bazen gündelik yaşantımızda eşimizle kavga ediyoruz, eşimizle tartışıyoruz ya da işte farklı bir durum, farklı bir ailevi mesele oluyor. Bunlar bizde mental çöküntüye sebep oluyor.
Ya da işte en, en basitinden hasta olabiliyoruz. Kendimizi iyi hissetmeyebiliyoruz. Ee, gün içerisinde böyle, e, halsizlik olabiliyor üzerimizde. Bunlar bizim sağlıklı düşünmemizin önüne geçiyor. Tam odaklanamadığımız dönemlerde muhakkak kendimizi toparlayana kadar arkadaşlar bizim piyasalara ara vermemiz gerekiyor ve bu, bu bizim için en sağlıklı karar olacak. Çünkü aksi bir durumda arkadaşlar sağlıklı düşüncenin olmadığı ortamlarda kayıp kaçınılmaz. Bu da bizim için çok çok önemli olan kurallardan bir tanesi. Gelelim beşinci kuralımıza. beşinci kuralımız çok kısa ama çok net. Asla bekleyen piyasa emirleri kullanmayın. Hemen şöyle yazayım sizler için buraya. Burada ne demek istiyoruz? Burada arkadaşlar asla piyasa emirleri kullanmayın dememizdeki olay şu. Bekleyen emirler arkadaşlar, işlem belli bir seviyeye temas ediyor. Emir koyuyoruz. O seviyeye temas ettikten sonra emrimiz devreye giriyor. Sistem tarafından otomatikman işlemimiz açılıyor. Fakat piyasanın takip edilemediği durumlarda olağanüstü bir açıklama, savaş ya da ekonomik veri akışında teknik analizin ya da beklentinin aksi yönde hareketlere piyasada şahitlik edebiliyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar piyasada işlem yapıyorsak muhakkak piyasayı takip edip manuel işlem almamız gerekiyor. Çünkü ani bir durumda fiyat tek bir iğneyle gelip o seviyeyi alıp ondan sonra stop bölgemize doğru hareket edebilir. Bu da yine aynı şekilde bizim kasamızı riske eden etkenlerden bir tanesidir. Ondan dolayı bu maddeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Tabi bunlar benim dediğim gibi şahsım adıma değerlendirdiğim maddeler. Bunlar sizde farklı olabilir ama eğer bu piyasalarda kazanmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle bunlara uymanız gerekiyor. Bunları uygulamanız gerekiyor. Gelelim altıncı maddeye. altıncı maddemiz arkadaşlar hemen yine aynı şekilde sizler için buraya yazayım. Planlamasını yaptığınız işlemler kâra geçince aksi bir durum olmadan kapatmayın. Yine piyasada çok sıklıkla rastladığımız bir durum. Bunlar tabii ki çok fazla yatırımcı arkadaşla muhatap oluyoruz. Piyasaya başladığımız dönemden beri çok fazla e, yatırımcıyla muhatap oluyoruz. Özellikle deneyimsiz arkadaşlar da çok e, böyle ağırlıkta. Burada bizim demek istediğimiz şey şu arkadaşlar. Piyasalarda sıklıkla karşılaştığımız bir durum, zarar yazan işlemler sonuna kadar devam ettirilirken kar yazan işlemler bazen cüzi miktarlarda kapatılabiliyor. Bu durum kasamızı biliyorsunuz. Kar ettiğimiz zaman kasamıza bir koyarken işlem zarar ettiği zaman, demin söylemiştim bunu planlama kısmında, zararı sonuna kadar beklediğimiz için on eksi yazıyor. Kasamız zamanla eriyor ve sermayemizi kaybediyoruz. Bunun için arkadaşlar madde ikide belirttiğim gibi işlem planlamanızı işleme gir- girmeden önce yapın ve işlem esnasında planda asla değişiklik yapmayın. Planda değişiklik adı yapan adam, hani açık bir şekilde söylüyorum, e, kendi şahsım adına ben direktmen hani orada duygular devreye girdiği için e, sağlıksız düşünüyor derim. Yedinci maddemize gelelim arkadaşlar. Hemen yedinci maddemizi de buraya not alalım. Onu da sizler için yine aynı şekilde yazayım. Kazandığımız parayı muhakkak realize edin ve işlem hesabınızın dışına alın. Bu da çok çok önemli bir maddedir arkadaşlar. Bazılarımız sonuna kadar e, devam ediyor. Bazılarımız e, piyasada biliyorsunuz hani ben çok daha fazlasını kazanacağım, kasam büyüdükçe daha yüksek meblağlarla işlem yapacağım tarzında bir e, düşünce yapısına hakim. Burada bu kural bizim için ek kasa oluşturmanın yanı sıra arkadaşlar psikolojik baskıyı da azaltıyor. Çünkü söylediğim gibi kar edildikçe hırs oluşuyor. Bu hırsı yenmenin kural birde belirttiğim gibi sermaye bölmenin en büyük yardımcısı. Bu kuralla acil durumlarda arkadaşlar kullanacağımız bir meblağ ayrıca olası bir kayıp durumunda bizim sermayemiz oluyor. Yani biz bu piyasada dediğim gibi kesinlikle garanti yok. Bazen bir anda gafil avlanıp bütün sermayemizi riske edebiliriz. Öyle bir durumda arkadaşlar yedekte paramız bulunsun ki bu yedekteki parayla riske giren hesaplarımızı riske giren durumlarda müdahale edebilecek bir meblağ bulunsun elimizde. Bu da çok çok önemlidir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Sekizinci maddemiz, aslında bu maddenin <laughs> en başta olması gerekiyordu. Normalde bunu en başa yazmam gerekiyordu ama hemen şöyle sizler de görün, ondan sonra açıklayayım sizlere. Sürekli işlem yapma psikolojisinden arının. Piyasada kayıp yaşatan en büyük etkenlerden biri sürekli işlem yapma isteği. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Bu istek ile bir defa kazanç sağlayacağız, sağlıyoruz arkadaşlar. İki defa sağlıyoruz. Çekirge misali aslında. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde hop yere yapışır. Bu durum daha çok işlem yapıp zararı telafi etme düşüncesine de neden olduğu için arkadaşlar bütün sermayemizi kaybedene kadar devam ediyor. Sağlıklı işlemler için piyasanın sığ, yani sığ dediğimden demekten kastım da şu, hacimsiz olduğu dönemlerde ve işlem yaptığımız enstrümanın ait olduğu ülkenin piyasası açılmadan işlem aç-, almaktan kaçınmamız gerekiyor. Bu çok çok önemli. Eğer bir ülkenin piyasası kapalıysa o enstrüman, o ülkeye ait enstrüman spekülasyonlara açıktır ve teknik uyumluluğu çok azdır. Bundan dolayı dikkat etmemiz gerekiyor. Dokuzuncu maddeye gelelim arkadaşlar. Çift yönlü piyasalarda alım yapmak kadar satış yapmaya da istekli olun. Hiçbir zaman tek yönlü bakmayın. Trendi ve trend dönüşlerini takip edin. Bu da yine aynı şekilde bizim için en önemli maddelerden bir tanesi. Burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Özellikle Forex gibi çift yönlü piyasalar zaten biliyorsunuz uzun bir süredir, yıllardır var. Ya tek yöne kendimizi odaklamanın manası yok. Bazen çok alıcılı bir seyir izlenirken bir anda tam tersi bir durumla karşılaşabiliyoruz.
Bu durumda işlem platformumuzun açığa satış, e, özelliğini kullanarak da para kazanma ihtimalimizin olduğunun bilincinde olmamız gerekiyor. Alımlarda zengin olanlar kadar arkadaşlar açığa satışlarda zengin olanlar da var. Ondan dolayı piyasaya kesinlikle tek yönlü odaklanmanın manası yok. Teknik ne gösteriyorsa, stratejiniz ne gösteriyorsa diretmemeniz gerekiyor. Kesinlikle sisteminize uygun bir şekilde işlem açmanız gerekiyor. Birazcık mekanikleşmeniz gerekiyor, robotlaşmanız gerekiyor. Duygulardan arınmanız gerekiyor. Gelelim onuncu maddeye ve son maddeye. Bir ürünün fiyatı çok yükseldi diye satıp çok düştü diye alım yapmaktan kaçının. Bu yine aynı şekilde piyasada özellikle yeni başlayan arkadaşlar tarafından çokça gördüğümüz, e, maddelerden bir tanesi. Diyor ki çok çok yükseldi hocam ben buradan satıyorum. Çok düştü hocam ben alıyorum. E teknik ne diyor? Bilmiyorum hocam. E nasıl para kazanacaksın? Kazanamazsın ki. Bu arkadaşlar piyasa bilgisi az olan yatırımcıların biliyorsunuz çoğu bu mantıkla işlem yapıyor ve işin sonunda büyük çoğunluğu yüzde doksanı, doksan beşi hatta doksan sekizi paralarını kaybediyor. Bu durum aslında çok basit. E, borsalarda yeni bir trend başlarken misal veriyorum. E, İ M K B borsasında iki bin bölgesinden satışa girdiğinizi düşünün. Şu an kaçta? sekiz bin yedi yüz küsürlerde. Geldi mi bir daha? Gelmedi. Aynı mantık. Bazen işleme girilen nokta bir daha sonsuza kadar gelmeyecek olabiliyor. Bundan dolayı arkadaşlar çok yükseldi ya da çok düştü kavramlarımı literatürümüzden çıkarıp tamamen bir strateji dahilinde ilerlememiz gerekiyor. Ee, dikkat etmemiz gerekiyor. Kendinizi eğitmeye çalışın burada. Zaten, e, yani normalde eskiden kaynak bulamıyorduk. Özellikle Forex piyasasında işlem yapanlar ya da teknik analiz meraklıları kaynak konusunda ciddi anlamda zor, zorlanırken, e, şu an piyasada çok fazla kaynak var. Elinizi nereye atsanız arkadaşlar teknik analiz, finansal piyasalarla alakalı stratejiler, finansal piyasalarla alakalı bilgilendirmeler, motivasyon kitapları vesaire. Çok aşırı fazla var. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kanal bünyesinde de zaten elimden geldiğince teknik analize dair, e, strateji kurabileceğiniz bilgileri aktarmaya çalışıyorum. E, videoyu çok fazla uzatmadan onuncu maddeyi de anlattık. Sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Son eklemeyi de yapacak olursam, e, şunu söyleyeceğim sizlere. Trend is my friend. Yani trend benim dostumdur diyerek kuralları sonlandıralım. Umarım bu videoda anlattıklarım arkadaşlar benim hayatımı değiştirdiği gibi sizin de hayatınızın değişmesine vesile olur. Ee, bu kanal bünyesinde sizlere yol gösterecek içerik paylaşımlarına devam edeceğim. Bu videonun yorumlar kısmına düşüncelerinizi, isteklerinizi ya da varsa şikayetlerinizi yazıp hoşunuza gittiyse videoyu beğenip finansal piyasalarda bulunan arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere deyip sağlıcakla kalın arkadaşlar.